Merhaba, şimdi sizlerle birlikte gölge oyunu oynayacağız. Nasıl? Gölge oyunu mesela yılan, yılan gidiyor. Sümüklü böcek, tabii bu bir hoş olduğu için sümüklü böcek görüyorsunuz. Aslında sümüklü böcekten böyle bir tavşan da yapabiliriz. Yani sizin hayal gücünüze bağlı eşyalar da yapabiliriz. Mesela bir, ne bileyim, bir el, işte bir örümcek, <coughs> bir yunus balığı, bir şöyle gördüğünüz gibi yunus balığı, bir de şöyle bir balık, palyaço balığı <clears throat> ve yükseklerden atlayan bir el, bir de bir parmak, iki parmak, bir. Başka neler yapabilirsiniz mesela? Böyle bir yuvarlak yaptınız mesela. Bakın küçük bir dinozor oldu. İçinde de bir kalp var. <clears throat> Bakalım mesela bir şey yaptınız. Bir tavşan yaptınız. Bir kalem yaptınız. Bir çubuğu yaptınız. Bir kı falan. Burada kı yapamazsın ama yani mı sesi yapabilirsiniz. Mesela buradan böyle, buradan da böyle. Şunları birleştirdik mi al sana mı sesi. Bu arada bir de hayvan yapabilirsiniz siz. Bir ayı da yapabilirsiniz. Arı mesela, arı yapalım. Hop, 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 hop. Arıların bal taşıyan bir kovan <clears throat> diye bitiyor. Şimdi ördekler de aynı şekilde. Ördekler vak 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 vak. Şöyle bunu yapmak için buradan böyle bir gagaya vak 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 vak. Bakın böyle mesela bir yürüyen bir kaplumbağa da olabilir. Gerçek bu fok balığı olabilir. Bakın fok balığı oldu değil mi anne? Çok çok güzel fok balığı oldu bence. <clears throat> Başka neler yapabiliriz? <clears throat> Bir şey yapabiliriz. Bir tuzluk yapabiliriz. Mesela böyle yapabiliriz. Bakın ne oldu? Hoppala açıldı. Bakın yaptım. Hop kapandı. Hop açıldı. Bu bir şey. Tişört mesela bak. Bu bir tişört.
Çok güzel yeni tişört, yırtılı tişört. Yeni tişört, yırtılı tişört. Şöyle bir şey yapabilirsiniz bakın. Hop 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 hop. Ben şarkı söyleyerek yapıyorum ama. Hani bunlar da palyaço ya da bir sinek böcek olabilir. Hatta siz hayvan yapabilirsiniz. Yiyecek yapabilirsiniz, sebze yapabilirsiniz, meyve. Mesela küçük küçük kirazlar yapabilirsiniz. Böyle şuradan bir sap bulabilirsiniz. İşte bir şeyler yapabilirsiniz. Tabii çadır yapamazsınız herhalde ama şöyle bir çadır olabilir. Bakın. Ne yaptım? Bir üçgen yaptım. Şimdi ne yaptım? Böyle bir kare yaptım. Şimdi size bir hikaye anlatacağım. Hikayemizin Küçük Keçi. Başlayalım mı? Tabii onu yarın anlatacağım. Yarın enerji kalkalım, güçlü kalkalım ve yarın o keçi masalını hep birlikte bir araştıralım. Değil mi anneciğim? Ve bize like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada siz de yani karanlık olunca bahçede ya da herhangi yerde televizyonda bunu yapabilirsiniz. Hayal gücünüze bağlı. Mesela bir şarkı söyleyen bir ördek, işte müzik dinleyen bir fok balığı, top oynayan bir sincap. Değil mi? Çünkü hayal gücümüze bağlı. Biz ne istersek uğraşalım ve yapalım. Ördek yapacaksınız. Ördek yapın. İşte bir şeyler yapın. Çok seviyorum. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve bizim videolarımızı izlemeyi unutmayın. Eğer unutursanız yine Amatör Anneyiz ve Amatör Anne'ye basın ve bizim videolarımız çıksın. Eğer basmazsanız bir de siz videolarınıza abone olmayız ve izlemeyiz. Eğer siz bizimkini izlerseniz ve beğenirseniz ve yorum yaparsanız tabii ki oluruz. Hatta izleme yaparız. Hatta izleme bile yaparız yeter ki Tablo olsun, televizyon olsun, çadır olsun, her şey buzdolabı olsun, hiç fark etmez. Ama bir gölge olmalı. Aslında duvarlar tam yapılmış şeyler bakın. Mesela ben burada yapabiliyorum. Ama mesela bir el ışığı, bir böyle olmaz. Değil mi? Her birimize bazı şeyler kafamızda. Siz bize abone olun, biz de size abone olalım. Abone olmak önemli değil. Videoları izlememiz önemli. Videoları beğenmek. O tek tıkla ya da beğenmediğin şeyleri tıkla. Beğenmediğin şeyleri tıkla. Bizim videolarımızı beğenmezsen biz sizin videolarınızı beğenme işaretine basarız. İzleriz ama sizin videolarınızı, ama eğer tabii ki bizim videolarımızı izlerseniz size daha daha çok yardımcı oluruz ve bilgisayardan, telefondan, televizyondan, her yerden, tabletten işte olur yani, bir şeyler idare edelim yani şimdilik. Koronadan gizli çadırlar yapalım, ailemizle oynayalım ve harika günler geçirelim. Artık korona bitsin, dışarıda bol bol eğlenelim, marketlere gidelim. İlk işimiz arkadaşlarımızla yakın oynayabileceğiz. Sizler arkadaşlarınızla yakın oynayacaksınız, sarılacaksınız birbirlerinize, koronavirüsü tamamen geçince her şey olacak, koronavirüsü bitince. Hep birlikte bir şeyler yapacağız yani. Ama şimdi bize abone olun. Videomuzu destekleyin. Abone olun bize. Sayfalarımızı internetten, WhatsApp'tan o videoları izleyin. Ve daha çok para kazanalım ki iyi bir YouTube olalım. Amatör anne gibi şeyler, yakışıklı şeyler gibi düşünelim ve tasarlayalım ve bu gibi işte yemek yapma gibi, oyun oynama gibi, uyumak, yatmak gece gibi. Sonra sabah da kalkalım enerjiyle ve aslında bu keçi masalı zaten uzun sürmeyecek. 3 dakikaya bitecek. Böyle bir masal.
Kendi hikaye kitabı okuyabilirsiniz. Hikaye kitabınızı bitirince biraz da siz masal düşünün ve siz bir kitap oluşturun yapabilirsiniz. Burada hiç canınız sıkılmaz. Bize abone olmayı unutmayın. Videomuzu desteklemeyi de unutmayın. Biz de abone olacağız. Bize bunu böyle böyle işte video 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 diye devam edelim. Kendi videolarımızı izlemeyelim. Başkalarının ve herhangi bizim videoları siz de izleyin. Sizi çok seviyoruz. Öpüyoruz. İyi geceler.